Bir de şey var. Sanki diğerleri Anadolu Eren'e değil de bizde Mevlana hayrancılığı var. Yani çok iyi bilmediğimiz halde bize öyle lanse edilmiş. Öyle kakalamışlar Mevlana'yı. Ya olduğun gibi görün ya ol, ol, ne göründüğün gibi ol. Hadi canım sen de diyorsun ya. Öyle laf mı olur yani? Kim olduğu gibi görünüyor, kim göründüğü gibi oluyor ki? Sen öyle miydin? Sen öyle miydin? İç yüzünü bir anlat bakalım. Hazreti Mevlana. Sen bir anlat iç yüzünü. Bilenler seni de biliyor. Bilenler gerçekten kimin olduğu gibi göründüğünü, kimin ya da kimin de göründüğü gibi olduğunu herkes bilir. Gel bu tarafta Ahi Evren'e, Ahmet Gülşehir'e, Yunus Emre'ye bak da kim göründüğü gibi oluyormuş onu görelim. Neyse, konumuz Mevlana değil burada tabii. Konumuz